Herkese Almanya'dan, Hamburg'dan merhaba arkadaşlar. Ülkemize geçmiş olsun. Ne kadar uzakta olsak da dürüst olmak gerekirse aklımız Türkiye'de, aklımız ülkemizde. Yani 2500-3000 kilometre uzaklıkta olsak dahi tuzumuz kuru değil. Her daim ülkemizin her türlü sıkıntısında bizim de canımız yanıyor. Aslında bugünkü videomu yayınlamayacaktım. Ama bir yandan düşündüm ki bu videoyu yayınlayarak aslında güzel bir şeye vesile olabilirim. Nasıl olacak bu? Çok basit şekilde şunu ifade edeyim. Ülkemiz için bir bağışta bulunacağım zaten bu yangınlardan ötürü. Yani elimizden ne gelirse onu yapacağız ama belki bunu hep birlikte daha kolektif şekilde de yapabiliriz. Nasıl olacak? Her 1000 izlenmeye karşılık bir fidan dikeceğim. Yani bunu kendi cebimden dikeceğim zaten. O yüzden video ne kadar çok izlenirse, yani ne kadar çok arkadaşınızla paylaşırsanız ve izlerseniz videoyu aslında iyi bir şeye siz de vesile olmuş olacaksınız benimle birlikte. Bir diğer şekilde videonun geliri, yani bu cebimden ödeyeceğim fidanların dışında videonun geliri ne olacaksa onu da yine toplu şekilde Haytap Derneği'ne bağışlayacağım. En azından ben de küçük bir şekilde de olsa bir katkıda bulunmak istiyorum. Yani sonuçta bu yangınlardan ötürü birçok hayvan zarar gördü, doğa tahrip edildi, birçok insan zarar gördü. Yani tabii ki elden bir şey gelmiyor, hepimiz üzgünüz ama ufak da olsa bir katkımız olacak bu şekilde. O yüzden sizlere de büyük bir rol düştüğünü düşünüyorum. Peki bu videoda neyi izleyeceksiniz? Bizim normal aslında hafta sonu bir günümüzü vlog halinde izleyeceksiniz. Hamburg'daki bir piknik günümüz olacak bu. Almanya'da yeşille kesinlikle son derece önem veriliyor. İnsanlar burada bu standartta kesinlikle mutlular ve bu videoyu izlerken de bunu göreceksiniz. Dolayısıyla aslında bizim bu ormanlara, bu yeşile, doğaya ne kadar muhtaç olduğumuzu, ne kadar ihtiyacımız olduğunu bir kere daha bu video ile hatırlamış olacağız diye umuyorum. Şimdi artık tamamen videoya geçebiliriz. Evet, hepinize Hamburg'dan yeniden merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra yeniden bir vlog çekmek istedim. Daha doğrusu bugünümü, hafta sonumu anlatan bir vlog olacak bu. Epeydir böyle bir şey çekmiyordum. Hafta sonu burada gerçekten yazları cıvıl cıvıl oluyor. Bugün de arkadaşlarımızla piknik yapacağız. Hamburg'daki güzel parklardan birine gidiyoruz. O yüzden istedim ki hem bu güzel parkı sizlerle paylaşayım hem de bugünümü sizlerle paylaşmak istedim. O yüzden şimdi biraz sonra parka gideceğiz. Stadtrat'la geldim. Yani buranın belediye imkanlarıyla olan bisikletleriyle buraya ulaştım. Bunları zaten daha önceki birkaç videomda da anlatmıştım aslında. İlk 30 dakika ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Ben de direkt onları alıp 30 dakikayı doldurmadan buraya kadar geldim evimden. Hatta bisiklet parkı da şurada, şuraya park ettim. Bu parklardan şehrin birçok yerinde var. Bisikleti aldığınız noktadan istediğiniz her yere gidebiliyorsunuz bisikletlerle. O açıdan çok çok kullanımlı, pratik bence. Şimdi hemen bir parka geçelim. Bakalım parkta durumlar nasıl.
Şöyle gözlükten kurtulalım. Bu arada gittiğimiz parkın adı Heinz Park. Gerçekten ben ilk gittiğimde bayağı etkilenmiştim bu parktan. Çok çok aşırı güzel. İçinde de güzel böyle bir kanal geçiyor. İnsanlar içinde kano yapıyorlar. Zaten hafta sonu olduğu için çok çok fazla insan var ve Hamburg'daki en büyük böyle sosyal aktivitelerden biri de su sporları. Yani kano gibi, sap gibi şeyler. Şimdi zaten gidince eminim ki birçok insanı bu sporu yaparken göreceğiz. Aslında ben de böyle şeyleri yapmak <laughs> istiyorum ama çok elverişli bir insan olduğumu düşünmüyorum. Birazcık belki bir kursa kaydolup kendimi geliştirdikten sonra böyle bir şeye başlayabilirim ama denemek gerekiyor. Yani bir şekilde adım atmak gerekiyor. Bu arada insanlar <laughs> burada yani en ufak bir sıcak havada zaten direkt kendilerini parklara atıyorlar. Çünkü burada güneşlenmek için ya da suya girmek için en önemli yerler genelde böyle suyun kenarına kurulmuş olan parklar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi, hatta hemen kamerayı size çevireyim. Evet, şöyle parka giriş yaptık. Kamerayı da biraz size çevireyim istedim. Zaten görüyorsunuz bayağı çimlerin tamamı dolu şekilde.
Biz pişi diyoruz peyle.
Pişi, bişi ikisi de olur bence ya. Bilmiyorum. Ben ne deniyor?
Belki yöreden yöre değişiyor.
Yasin, rica etsem şunu uzatabilir Teşekkür ederim.
O çok büyük bir mesele.
<laughs> Yemek kanalında.
Çörek der misin özellikle?
Bunun adı neydi?
Çörek.
Zimtschnecke.
Çörek.
Ne, bu şneke değil, değil mi?
Çörek. Bunun adı çörek mi?
Çörek direkt.
Bunun adı...
Zimtschnecke bu.
Aynen, bu Zimtschnecke.
Şöyle.
Serkan kardeş, ATV mi?
Bu Himbeerschnecke.
Evet abi, ATV.
ATV Haber.
Çok güzel.
Hı?
Çok güzel.
Tamam, niye dövecek gibi söylüyorsun? <laughs> Çok güzel. Kafamı atacak.
Vallahi çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Güzel, tamam mı?
Ah, süper. Hadi bakalım.
Kom.
Bira falan yapıyorlar.
Bir detay.
Kumar oynarken.
Kumar oynarken.
Alttan bir reklam çıkıyor. <laughs> Benmişim falan aslında ben. Atsana. <laughs> Evliliği baştan düşünüyoruz.
Al canım benim.
Buyurunuz.
Al kocacığım.
Ah, bir kısa mesajla bitti
Hanımlara bir önlem almak gerekiyor.
Kesinlikle ya.
sanırsın.
Bak daha ilk dakikadan ne yapıyorlar?
8.30 falan. 8. Uykusunu alıyor. Daha erken de kalkıyor. Ben de alıştım erken kalkmaya.
Girebilir yani.
Hayır canım, ne olacak?
Hayır şey eksperse giremeyebilir.
Neredeyiz Ecem?
Evet, şu an Reeperbahn.
Evet, hafta sonu pikniğimizden sonra Ecemlerle buluştuk. Berlin'den geldiler. Daha önce onlarla bir video yapmıştık. Bir tane bir girişimleri var. Hatta o video çok güzel bir video oldu. Nereden izleyebilirsiniz? Şuradan bir yerden, yukarıdan izleyebilirsiniz o videoyu da. Berlin'den geldiler dedim de yanında sadece Ecem var ama kocaman bir ekipleri var. Biz tekrardan ilk kez izleyenlere biraz senin ne iş yaptığını ve ekibiniz kimlerden oluşuyor açıklayabilir misin?
Evet. <laughs> Evet. Tabii ki de. Biz aslında aylar aylar önce senin aracılığınla böyle güzel bir proje duyurmuştuk. Çalışmalarına başladığımız. Sürdürülebilir indoor farming, yani kapalı alan tarımı yapıyoruz. Burada da amacımız aslında bu şu anda klasik tarımda kaybettiğimiz ya da kullanamadığımız bütün bu tarımsal gıdayı bir nebze geri dönüştürerek ve aslında direktman onları çöpe atmayı engelleyerek daha verimli ve sürdürülebilir bir tarım sistemi ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda da bir yandan da amacımız toprağı kullanarak bütün kimyasallardan arındırmak tarımı. Dolayısıyla böyle bir projeyle ortaya çıkmıştık ve Serkan da bizi o zamanlar katıldığımız bir yarışmada desteklemişti. Sizler destek olmuştunuz. Ve aslında sizlerin bu güzel desteği çok güzel çalışmalara dönüştük. Bizim hayallerimizin gerçekleşmesine yardımcı oldu. Ve biz o yarışmayı kazanıp ikinci olup daha sonrasında ise bu projemizi gerçek hayata geçirmeye başladık adım adım. Bu zamana kadar da bunun üzerine çalışıyorduk. Hatta o zaman da yine Serkan'ın videosu aracılığıyla duyurmuştuk. Stajyer ilanı vermiştik.
Ekibi büyütmeye çalışmışlardı.
Evet. <laughs> Evet, aynen öyle. Ekibimizi büyütmeye çalışmıştık. Çünkü gerçekten bu projeye karşı duyduğumuz hislerimiz çok büyük, hayallerimiz çok büyük ve çok fazla yapmak istediğimiz şey vardı.
Bu noktada da sizlerin desteğini almak ve sizin de burada bir tecrübe yaşamanıza destek olmak çok istemiştik. Öyle de oldu. Arkadaşlarımız aramıza katıldı ve şu anda yaklaşık bir 15 kişilik bir ekibiz ve <laughs> 7/24 çalışıyoruz projeyi gerçekleştirebilmek için. O şekilde yani sana da buradan aslında teşekkür etmek istiyorum. Çok güzel bir şeye sebep olmuş oldun, çalışmaya sebep olmuş oldun.
Ne demek? Faydalı olmasına çok sevindim.
Evet. <laughs>
Arkadaşlar da umarım hallerinden memnunlardır. Onlar için de farklı bir deneyim oluyor.
Evet, kesinlikle.
Biz bu arada dün akşam ekiple tanıştık biraz ama bir şey çekemedik çünkü akşamki hali zaten muhtemelen vlog'a da ekleyeceğim.
<laughs>
Bayağı kalabalık bir yerdeydik. Video çekmeye hiç olanak yoktu ama istiyoruz bir ara Berlin'de iadeyi ziyaret yapalım.
Tabii ki her zaman bekliyoruz bütün ekibimizle. Ofisimizi hatta bekliyoruz bu sefer. Oradan bir güzel bir video çekeriz diye düşünüyoruz.
Tabii ki seve seve, seve seve ziyaret etmeyi istiyorum. Peki çalışmalar nereye gidiyor şu anda? Ekibi genişlettiniz, 15 kişisiniz.
Şöyle, evet. Öncelikli olarak zaten kurulum aşaması çok çetrefilli ve uzun süren bir işlemdi. Yani resmi olarak bir şirket ünvanı alabilmeniz ve ticaret yapabilmeniz. Özellikle de yabancı olunca tabii ki bu prosedürler 2-3 kat <laughs> yavaşlıyor ve artıyor yapmanız gereken iş sayısı. Aslında biz işte Şubat ayında yarışma sonlandı. Mart ayından itibaren de işte hem üretimi bir taraftan devam ettirip hem bir taraftan potansiyel müşterilerimizle görüşüp hem de bir yandan bu işte şirketin kurulum sürecini idare etmeye çalışıyorduk. Tabii ki de buranın en meşhur şeyi olan Alman bürokrasisini <laughs> derinden yaşamış olduk bu süreçte. Şirketin kurulumu yaklaşık bir 3 ay kadar sürüyor ve şu anda aslında yeni kurulmuş olduk. Tam da işte Temmuz'un başına denk geldi. Temmuz'un başında da aynı zamanda stajyerlerimiz de geldi ve onlarla beraber aslında şu anda yeni yeni büyüyoruz ve genişliyoruz diyebilirim. Biz onlar gelene kadar bir altyapı oluşturduk aslında Tuna'yla beraber.
Hı hı. Tuna, bu arada Tuna dönmek zorunda kaldı Berlin'e.
Evet. <laughs> İşlerden dolayı evet.
Evet.
Aynen öyle, maalesef işlerden dolayı Tuna dönmek zorunda kaldı. Ben de yarın döneceğim. <laughs> Ona da buradan selamlar. Dediğim gibi onunla beraber, onun da çok büyük desteğiyle biz aslında bu süreçte o altyapıyı oluşturduk ve bürokratik işleri hallettik. Zaten o kısım çok çok zorlu geçtiği için orada bayağı bir efor sarf ettik. Şimdi yeni gelen arkadaşlarımız da o heyecanla aslında şu anda o küçük adımları daha büyük adımlara çevirip tamamıyla bir düzene kavuşmayı düşünüyoruz aslında. O şekilde hala çalışmalarımız devam ediyor. Onlar da çok heyecanlılar, biz de çok heyecanlıyız. Durmaksızın çalışıyoruz.
Süper, süper.
<laughs>
Şey soracağım o zaman, mesela Türkiye'den öyle gidip de çat diye ya da buradayken de şirket kurabiliyor musun? Hani kolay, yani parayı bastırınca çözebiliyor musun bu işi mesela?
Maalesef hayır. Şu şekilde bizim en çok karşılaştığımız en büyük problemimiz buydu. Şirketi 3 ortak olarak kurduk aslında ve şirketi kurarken ortaya bir sermaye koyuyor olmanız sizin burada oturum iznine sahip olacağınız anlamına gelmiyor maalesef. Benim oturumum olduğu için şirkette tabii ki de para koyarak, yatırım yaparak yatırımcısı olabilirsiniz.
Ama şirketi yönetebilmeniz ve Almanya'da bulunmanız için ya şirketten ücret alıyor olmanız lazım ya da işte burada halihazırda bir oturumunuz varsa onun üzerinden hani ben bu şirketin yöneticisi olabilirim, benim zaten burada oturumum var şeklinde bu şekilde yapabiliyorsunuz. Yani aslında hani ben işte bir kurulmak, yeni bir işte şirket kuralım, işte ben şu kadar para yatırayım ve oturum izni alayım gibi bir şey söz konusu değil.
Peki o zaman daha somut bir şeyden gidelim Ecem. Yani en böyle zorlandığın şey ya da o kısım neresiydi?
Evet, o <laughs> herkesin bahsettiği hani burada ev bulmak çok zor, işte kalacak yer bulmak çok zor kısmının bir de iş kurma versiyonunu biz yaşadık. Ofis bulmak konusunda çok zorlandık.
Ofis bulmak.
Yani ilk başta şeyle başladık aslında. Biz yarışmayı kazandıktan sonra orada bir destek programına alındık ve normalde normal şartlar altında orada bir ofis alanı verilmesi gerekiyor bu projeye katılan ekiplere.
Hı hı.
Ama korona dolayısıyla bunu gerçekleştiremedik. Onlar bize bu alanı sağlayamadılar ve bizim için hani tarım yaptığımız için alan çok kritik. Kapalı ve şartlarını kontrol edebildiğimiz bir alana ihtiyacımız vardı. Bu noktada ofis aramaya başladık. Ama ofis araması da aynı ev araması gibi çok çok çetrefilli ve çok fazla dokümantasyonu olan bir şey.
En azından kapının önünde böyle 50 kişilik bir sıra yoktur diye düşünüyorum ofiste.
<laughs> Yani şöyle elinin güçlü olması gerekiyor.
Yani evlerde oluyor Almanya'da ama ev sırasında.
Bizim elimiz hiç güçlü değildi.
Hı.
Yani işte özellikle en çok sordukları şey, eğer bir firmanız varsa bu firma işte ne zaman kuruldu, kurulduğundan itibaren olan finansal kayıtları, ne kadar para kazanıyorsun, ne kadar giderin var, hani bu kirayı ödemeye devam edebilecek misin şeklinde. Ama eğer yeni bir kurulan bir şirketsen bu tarz hiçbir finansal kaydın yok. Daha firmanın açılışını yapamamışsın. Sen zaten hani yabancısın, Almanca konuşmuyorsun. Burada bir geçmişin yok. İşte tanıdığın yok, o yok, bu yok. Hiçbir şekilde araya bir şeyler sokup kendini gösteremiyorsun aslında. Ya da işte ne bileyim hani böyle diğer adaylar arasında yükselemiyorsun. Dolayısıyla o süreçte onlarca yere başvuru yaptık. Onlarca ofiste görüşmeye gittik. Ama hiçbirinde evraklarınız var mı, finansal dokümanınız var mı? Biz yeni kuruluyoruz deyince sürekli zaten o sırada olan insanların en gerisine düşüyorduk.
En sona gidiyorsun direkt.
Aynen öyle. Bir gün artık umudumuz tükenmişti gerçekten. Hani hatta gerçekten bırakma noktasına geldik sırf bu yüzden. Yani yapamayacağız herhalde dedik. Yani çünkü kimse bize inanmıyor. Kimse bize bir ofis bile vermiyor ki hani biz bu işi nasıl yapacağız? Sonra bir gün bu ofis ve ev arama işte her türlü ne denir ona, gayrimenkul işte ilanlarının olduğu bir sitede bir Türk emlakçıyı aradım. İlanını gördüm. İşte durumu anlattım. Dedim ki biz böyle böyleyiz. Çok heyecanlıyız. Yarışma kazandık. Bu işi yapmak çok istiyoruz. Böyle bir perspektifimiz var. Yeni bir şeyler yapmak istiyoruz vesaire gibisinden anlattım. Ki orada da çok detaylı anlatmanız gerekiyor. İşte business planınızdan bahsetmeniz gerekiyor. İşte ne zaman ne kadar gelir kazanmayı planladığınız, ne iş yapacağınız, Varsa şu anki müşterileriniz vesaire, biz işte o an çalıştığımız restoranlarla, evet, onlarla bir aslında şey yaptık, böyle bir referans gibi bir şey hazırladık.
Bayağı kendinizi ispatlamanız gerekiyor her anlamda yani.
Dokümantasyonunu yaptık. Onlara da gönderdik tabii ki. En sonunda şey oldu böyle, konuşma ilerledikten sonra şey dedi emlakçı bize. Yani başka başvurular var, size doğruyu söyleyeceğim dedi. Ama dedi burada bu tarz şeyleri hep Almanların yaptığını görüyoruz ve ben açıkçası dedi bir Türk olarak Türklerin burada dönerciden ileriye gidebilmesini, daha inovatif şeyler yapabilmesini istiyorum. O yüzden size vereceğim ofisi dedi ve biz <laughs> havalara uçtuk gerçekten. Sonunda böyle birisi inandı diye. Gerçekten o noktaya gelene kadar insanı çok yıldırabiliyor. Ama emin olun en sonunda güzel şeyler gerçekleşiyor. O yüzden umudu kaybetmeden sadece devam etmek gerekiyor bence.
Katılıyorum kesinlikle. Bunu zaten sizin hikayenizde çok net gözlemledik. Hani başladığınız nokta, işte ilerleme, gelişim, şu anki durumu ki daha da ileri gittiğini az çok öngörüyoruz aslında bizler de takip edenler olarak.
Umarız. <laughs>
İnşallah daha da iyiye gidecek.
İnşallah. İnşallah. Umuyoruz.
Çok teşekkür ederim Ecem.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Artık bir sonraki videoyu umarım Berlin'de yaparız. Sizin ofisinizi ziyaret ederek.
Evet, Berlin'de yaparız. Aynen öyle.
<laughs>
Bunu bir söz olarak <laughs> not ediyoruz.
Tamamdır.
Ofisimizde bekleriz.
İzlediğiniz için teşekkürler. Buna benzer Almanya'dan vloglar görmek istiyorsanız abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.